Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin güzel oyuncusu Mahassine Merabet'ın doğum gününden yepyeni fotoğraflar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Esaret dizisini sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Peki Orhun ve Hira'nın artık dizide mutlu olmasını isteyenler yorumlarda bizi yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı seve seve okuyoruz. Bir sonraki yepyeni videomuzda sizleri bekliyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.